Çocuklar nerede saklanıyor acaba? Hikaye zamanı. Bakalım Caillou bugün neler yapmış? Bugünün hikayesi Caillou'nun gizli yeri. Hikayemiz Caillou'nun anne ve babasının birkaç günlüğüne bir yere gitmeleriyle başlıyor. Caillou ve Rosie büyük anne ve büyük baba ile birlikte kalacaklardı.
Caillou, neredesin? Burada mısın? Onu hiçbir yerde göremiyorum.
Belki de saklanıyordur. Tekrar bak.
Oo. Hmm, dur bakalım, burada ne var? Birazcık Caillou'ya benziyor ama.
Büyük baba, büyük baba.
Orada ne yapıyorsun?
Sıkıştım, sıkıştım büyük baba.
Bu kutuyu buradan çıkarırsam ve bu şeyi de buradan alırsam ve de bu şeyi tutabilirsem...
Büyük baba.
Burada ne yapıyordun Allah aşkına Caillou?
Gizli bir yerde saklanıyordum büyük baba.
Gizli bir yerde saklanmak. Heh, bu bana bir şeyi hatırlattı.
Caillou büyük babasının ne diyeceğini merak etti.
Sır tutabilir misin Caillou?
Evet büyük baba.
Çok güzel. Ben saklanacak çok özel gizli bir yer biliyorum. Bahçede. Görmek ister misin? E, bu ağaç olduğuna eminim. Tabii bu tarafta değilse mutlaka diğer taraftadır.
Yaşasın.
Hadi o zaman bir bak. Nasıl görünüyor?
Burası dünyanın en güzel yeri büyük baba. Çok teşekkür ederim büyük baba.
İstersen fener senin olabilir Caillou.
Yaşasın. Olabilir mi?
Uyku zamanı Caillou. Birazdan yanında olurum.
Caillou, Caillou, Caillou.
Hayır, benimle gelemezsin sen.
Aa.
Bu Caillou'nun özel ve gizli yeriydi. Başkaları bilsin istemiyordu.
Aa, şuna bak.
Caillou, orada mısın? Eve dönsen iyi olur. Yoksa birazdan baban buraya seni almaya gelecek. Tamam, tamam, tamam. Buna inanamıyorum.
O ne? Evet. İster inan ister inanma Caillou. Ben küçük bir çocukken o oyuncak bana aitti.
Ve ben de babaydım. Tıpkı baban gibi.
Onu benim gizli saklama yerimde buldun değil mi? Ama artık orası senin gizli saklama yerin.
Harika.
Herkes evine gitti. Bir doğum günü hikayesi zamanı çocuklar. Caillou doğum gününde ne yaptı acaba? Bugünkü hikayemiz Caillou'nun doğum günü hediyesi. Bugün Caillou'nun doğum günüydü ve annesi ona doğum günü pastası hazırlıyordu.
Pasta kalıbını temizlememe yardım edeceğine eminim.
Evet, lütfen anne.
<laughs> Bunu biliyordum Caillou.
Doğum günü pastası. Ben de isterim, ben de isterim, ben de isterim. <laughs>
Hadi Caillou, önündekini Rosie ile paylaşmalısın.
Baba.
Sanırım Caillou'ya Rosie ile paylaşması gerektiğini söylemiştin, değil mi?
<laughs> Baba.
Baba.
Caillou herkese doğum günü hediyesi olarak özel bir dinozor istediğini söylemişti. Ama büyükannenin hediyesi bir kazaktı, dinozor değil.
Beğendin mi Caillou?
Tabii ki beğendi. Aa, olamaz. Geldiler bile.
Yaşasın! Leo, Clementine.
Hadi bakalım ikiniz de içeri gelin.
Hadi birazcık daha dur Caillou. Bitirmeme çok az kaldı.
<laughs> Çok komik baba. Miau.
Mutlu yıllar Caillou.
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 Mutlu yıllar.
Evet.
Caillou'nun midesi o kadar doluydu ki pastasından daha fazla yiyemedi.
Doğum günün kutlu olsun Caillou.
Yaşasın! Bu benim özel dinozorum olamaz. Çok teşekkür ederim.
Bir süre sonra herkes dondurma yemeye koyulmuştu.
Rosie, yaptığını beğendin mi?
İşte sana temiz bir kazak tatlım.
Yaşasın! Bir başka özel dinozor.
Caillou işte şimdi özel dinozorunu almıştı. Aslında iki tane özel dinozoru olmuştu.
Bu benim en güzel doğum günümdü.
Büyük anne, hadi bize Caillou'nun maceralarını anlatan bir hikaye oku.
Bakalım Caillou bugün neler yapmış? Bu hikayemizin adı Caillou ve Gilbert.
Bak Gilbert, bu bir kedi resmi. Boya yapmaktan sıkıldım artık. Birileriyle oynamak istiyorum. Rosie.
Hmm. Hmm.
Caillou birileriyle oynamak istiyordu ama uyurken Rosie'yi uyandırmaması gerektiğini de biliyordu.
Caillou. Şşş. Yapmaman gerektiğini biliyorsun.
Ama ben sadece biriyle oynamak istedim baba.
Kusura bakma Caillou. Seninle şimdi oynayamayız. Rosie ile daha sonra oynarsın.
Hmm.
Caillou birileriyle daha sonra oynamak istemiyordu. Birileriyle şimdi oynamak istiyordu.
Benimle oynar mısın Gilbert? Bip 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 bip. Aa,
Caillou'nun aklına birdenbire başka bir oyun geldi.
hemen dönerim.
Caillou, Gilbert'ın köpeklerle ilgili hikayeleri sevmediğini biliyordu. Ama belki bir fare hikayesi sevebilirdi ve kuşları anlatan bir hikaye de sevebilirdi.
Bak Gilbert. Şimdi hikaye zamanı. Bu adı farecik olan bir farenin hikayesi. Fareciğin bir arkadaşı varmış, adı da minik fareymiş. Bir gün minik fare ve farecik. Gilbert, bak ne tatlı bir fare. Gilbert, buraya bak. Hmm. Aa, ne oynayacağımızı biliyorum.
Sıkı dur. Baban şimdi seni gezdirecek.
Tamam. O köşeyi sen hallet.
Gilbert.
Ha?
Gilbert ve ben maskeli balo oynuyorduk. Ben babaydım.
Caillou, maskeli balo insan oyunudur.
İnsan oyunu mu dedin?
Ben senin bebek oyunu oynamaktan hoşlanmadığını biliyorum. Bunun nedeni ise senin bebek olmaman, öyle değil mi?
Evet.
E, Gilbert da bir kedi ve onun kedi oyunlarını sevmesi çok doğal. Onun en sevdiği oyunları biliyor musun?
Evet. Kedi oyunlarını seviyorsun değil mi Gilbert? Miau. Yakala Gilbert. Miau. Biz küçük kedileriz. Beraberce oynuyoruz. Miau.
Ne tatlı kedi yavrularımız var değil mi?
Büyük anne.
Bize Caillou ile ilgili bir hikaye okur musun?
Bir bakalım. Hikayemiz Caillou üç yaşındayken geçiyor. Adı Caillou'nun Yaz Uykusu.
Ne zaman gelecek?
Her an gelebilir canım.
Gel büyük anne. Aa.
Sığamıyorum.
Büyük anne. <laughs> Çok büyüksün. <laughs>
Büyük anne, Caillou ve Rosie'nin bu dünyada en çok sevdikleri dadıydı.
Merhaba çocuklar. Orada ne saklıyorsun Rosie?
Anne ve baba gittikten sonra büyük anne Caillou ve Rosie ile oyunlar oynamaya başladı.
La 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 la.
Lay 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 lay.
<laughs>
Ve yatma zamanı gelmişti. Büyük anne Rosie'ye bir hikaye okuyup uyuturken Caillou da yüzünü ve dişlerini yıkıyordu. Sonra yatmaya gitti ve büyük annesinin gelip kendine hikaye okumasını beklemeye koyuldu.
Büyük anne.
<laughs> Bir zamanlar çok akıllı bir çocuk varmış.
Büyük anne hikayeyi okurken Caillou uykuya dalmaya başladı bile.
İyi geceler.
Gilbert ne yapıyorsun?
Caillou'nun uykusu kaçmıştı. Ne yaparsa yapsın tekrar uykuya dalamıyordu. Yastığını düzeltmeyi denedi. Ama bunun bir yararı olmadı. Mevsimlerden yazdı ve dışarıda hava hala aydınlıktı. Caillou odası bu kadar aydınlıkken nasıl uyuyabilirdi? Ters tarafa yatmanın da bir yararı olmadı. Caillou gerçekten uyuyamıyordu ve kendini çok huzursuz hissediyordu.
Ah Caillou, her şeyi karıştırmışsın. Ters yatmışsın tatlım.
Büyük anne, gerçekten uyuyamıyorum.
Hiç şaşırmadım hayatım. Burası çok aydınlık. Ama nedeni belli. Perdelerin yok. Nerede acaba? Aa evet hatırladım. Annen kuru temizlemeye vermişti. Benim bir fikrim var.
Caillou büyük annesinin fikrini merak ediyordu.
İşte oldu Caillou. Gece gibi görünüyor. Artık uyuyabilirsin hayatım.
Teşekkür ederim büyük anne.
Ama gece gibi görünecekse sanırım bir şey eksik, değil mi? Hazır mısın Caillou?
Evet, harika.
Caillou'nun gökyüzü öyle güzel, öyle hoştu ki hemen uykuya daldı. Bir hikayeye ne dersiniz çocuklar?
Evet.
Hikayemizin adı Caillou'nun Köpek Korkusu.
Dünyanın en büyük sarayını yapacağım. İşte oldu.
Caillou çok korkmuştu. Köpek kızgın gibiydi.
Anne! Anne! Anne!
Caillou, ne oldu?
O köpek beni korkuttu anne.
Ertesi gün annesi alışveriş yaparken Caillou büyükannesiyle kalacaktı. Ama Caillou ve annesi o gün büyükannenin komşusunun yavru köpeğine bakacağını bilmiyorlardı.
Bugün çok özel bir arkadaşım da benimle olacak. Onunla tanışmak ister misin?
Evet, lütfen. Aa!
Caillou, kaygılanma Caillou. O benim özel bir arkadaşım. Sanırım senden hoşlandı.
Hayır.
Ama Caillou, o yalnızca sevimli bir köpek. Neden gelip bakmıyorsun? Sana söz veriyorum, zarar vermeyecek.
Ee, iyi. Tamam.
Gördün mü Caillou? Ne sevimli bir köpek. Ve de çok sıcakkanlı.
Evet büyük anne.
Eğer korktuysan biz de dışarı çıkmaması için kapıyı kapatırız, tamam mı?
Tamam.
Caillou sevimli köpeğin mutfakta kapalı olduğunu bildiği halde birazcık huzursuzdu.
Aa!
Ah tatlım, tamam. Hey, bir fikrim var. Köpekler hakkında bir kitap okuyalım. Hı?
Caillou büyük annesiyle köpekler hakkında kitap okumaktan hoşlanmıştı ve mutfaktaki sevimli köpeği merak etmeye başlamıştı.
Havlıyor büyük anne.
Gidip ne istediğine bir bakalım, ne dersin Caillou?
Belki de acıkmıştır ha?
Ah, ne tatlı bir köpek. Acıktın mı? Al bakalım. Hmm, sevdin değil mi?
Caillou hala birazcık huzursuzdu. Ama büyük annesini duyunca bu sevimli köpeği tekrar görmek istediğine karar verdi.
<laughs>
Komik olan da ne Caillou?
Annemin terliklerine benziyor. <laughs>
Gördün mü Caillou seninle arkadaş olmak istiyor. Kuyruğunu sallıyor. Bu seni görmekten mutlu olduğu anlamına gelir. Eğer ona elini uzatırsan sana merhaba diyecektir.
Huylandım.
Sanırım yeni bir arkadaşın oldu.
<laughs> Merhaba köpekçik.
Siz ne bilirsiniz? Köpekler hiç de zararlı değildir. Aksine sıcakkanlı, tüylü ve eğlencelidir.
Yakala. Çok iyi. Yakala. <laughs>
<laughs> Şşş, bak.
Anne bak, artık köpekçikleri seviyorum.
Şimdi hikaye zamanı. Bir Caillou hikayesi zamanı. Tamam, bakalım Caillou bugün ne yapmış? Sanırım bugün bazı hayvanlarla tanışmış. Bugünün hikayesi Caillou Hayvanat Bahçesi'nde.
Merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Zoe.
Söyler misiniz, çok çeşitli hayvan görecek miyiz?
Aa, evet. Ve çok heyecanlıyız. Çünkü birçok hayvan ailelerinin yeni bebekleri oldu. Kurt yavrularını görmek ister misin bakalım?
Yavru kurtlar mı? Sahi mi? Evet.
Yavruları görüyor musun? Bak burunları görünüyor.
Neden dışarı çıkmıyorlar? Onları görmek istiyorum.
Daha yeni doğdular canım. Annelerine yakın olmak istiyorlar.
Aa, ama görmek istemiştim.
Biliyor musun Caillou, yaşamları boyunca aileleriyle beraber olacaklar.
Bütün hayvanlar yaşamları boyunca anne ve babalarıyla birlikte mi olurlar?
<laughs> Hayır, birçok hayvan yeterince büyüdükten sonra ailelerinden ayrılır. Başka bir hayvan ailesi görelim mi?
Evet, lütfen.
Caillou hayvan ailelerini görme fikrini çok sevdi.
Neredeler? Neredeler?
Evlerinde olmalılar Caillou. Korkarım onları bugün göremeyeceğiz. Ancak belki de bugün şanslı günümüzdür.
Şuna bakın. Çok büyük. Bu gergedan bir dinozor kadar büyük.
Gergotino, Gergotino.
Biliyor musun Caillou? Bu bir dişi gergedan ve bir bebeği var. Bak işte orada.
Sahi mi? Bebek gergedan mı?
Tabii ki Caillou. Çok büyük olan hayvanların da bebekleri vardır.
Bakın, bakın bu bebek dinozor.
Kucağa alınamıyor ama ne kadar sevimli değil mi?
Aa, bir susamuru. Bu susamuru. Ben susamurunu çok severim.
Bu susamuru bize geldiğinde henüz bebekti Caillou.
Onun da bir ailesi var mı?
Korkarım yok canım. Şey, annesi öldü.
E, peki, bundan sonra onun bir ailesi olacak mı?
Evet, olacak. Ama biliyor musun, ona yol gösterecek bir annesi olmadığı için ona her şeyi bizim öğretmemiz gerekiyor. <laughs> Yüzmeyi ve beslenmeyi bile.
Caillou hayatında ilk kez gerçek bir susamuru görüyordu.
<laughs> Keşke onu eve götürebilseydik anne.
<laughs> Bunu yapamazsın canım. Neredeyse okyanusa açılabilecek kadar büyüdü.
Bize merhaba demeye geliyor.
Hikaye zamanı çocuklar.
Bugünkü hikayemiz nedir büyük anne?
Durun bir bakayım. Caillou nerelerde? Bugünkü hikayemiz yağmurlu bir gün.
Bugün birlikte yapmamız gereken bir sürü işimiz var. Dışarıda çok yağmur yağıyor. Sıkı giyinelim de ıslanmayalım.
Sulardan atlayabiliriz. Aa, komik oldu.
Gel sana yardım edeyim canım.
Ben giyerim anne, sağ ol. Başardım.
Harika. İliklerken yardım gerekli mi? Hadi gidelim.
Ama Caillou çok önemli bir şey unutmuştu.
Anne,
Evet canım.
benim tuvalete gitmem gerek.
Ah. Seni burada bekliyorum.
Caillou hemen tuvalete koştu. Bu arada bir şey dikkatini çekti.
Ew! Hey, dikkat et.
Caillou. Caillou. Caillou.
Baba!
Burada ne yapıyorsun?
Ben, ben, e, ben tuvalete gidiyordum. Aa, olamaz. Hemen gitmem gerek. Gerçekten gitmem gerek baba. Aa! Baba bak, bir uçak.
Uçağına bakabilir miyim lütfen? Uçağını havaalanına indirelim, tamam mı? Sen döndüğünde burada olacak. Bu arada anneni unuttun mu?
Anne, unuttum. Beni beklemiş midir baba?
Caillou annesini bulmak için geri döndüğünde annesini paltoları asarken buldu.
Anne, buradayım. Aa, gitmeyecek miyiz?
Aa, hayır gideceğiz ama bak.
Güneş çıkmıştı ve Caillou ve annesinin artık paltoya ihtiyaçları kalmamıştı. Ama hala birazcık su birikintileri vardı.
Önce bu ve bu da buraya. Anne, sanırım bir şey unuttun. <laughs>
<laughs>
Yaşasın. Su birikintileri.
Çok zevkli olduğunu biliyorum ama işlerimizi halletmemiz gerek.
Aa,
Ne yaparız biliyor musun? Yürürken ayak izlerimizi kaldırıma bırakabiliriz. Bak.
Hadi bakalım çocuklar, hikaye zamanı. Caillou henüz üç yaşında küçücük bir çocukken hayatında ilk defa okyanusa gitti. Bugünkü hikayemizin adı Caillou Plajda. Caillou'nun ailesi tatile gidiyordu. Bu Caillou'nun denize ve plaja ilk gidişiydi.
Plaj, deniz.
Plaj, deniz.
Caillou, Rosie, duyuyor musunuz?
Bu da nesi?
Denizin sesi canım.
Geldik.
Caillou öyle heyecanlıydı ki plaja varmayı bekleyemedi.
Aa, anne bak, deniz.
Evet, bu da güneş kremi ve bu güneş yanığı demektir.
Aa, oh, hayır, hayır. Huylanıyorum anne. <laughs>
Hmm.
Hoşça kalın.
İşte bu işe yarar.
Hmm. Burası güzel bir yer.
Caillou henüz yüzme dersi almamıştı. Bu yüzden denize girerken babasının elini sıkı sıkı tuttu.
Eyvah! <laughs>
<laughs> Oo! <laughs>
Caillou her türlü pikniği severdi ama plajda yapılan galiba en iyisiydi. Caillou'nun sandviçi kirlenmişti.
Bak anne. Hey, o benim sandviçim.
<laughs>
Merhaba.
Caillou tanımadığı bu küçük yengeci takip etmeye koyuldu.
Hey.
Ta ki bir sürü küçük deniz canlısının bulunduğu su birikintisine kadar. Orada deniz yıldızları, deniz atları ve deniz kestaneleri vardı.
Oh.
Kim bana toprak saray yaparken yardım eder?
Ben, ben. Git buradan. Bak Rosie, işte böyle. Böyle. <laughs> Oh. Anne, baba bakın.
Deniz yükselmeye başladı. Gitme zamanı çocuklar.
Ama sarayım.
Yarın başka bir saray yapmak için tekrar geliriz canım.
Ve bir sonraki gün, daha sonraki gün, daha daha sonraki gün, daha da sonraki gün.